Aslan için bile zor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüzgar Mişin'in kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Grow a Garden oynuyoruz. Arkadaşlar biri bana bir tane bir şey verdi. Onu sattım, milyonlarca para para verdi bana. Nasıl? Şansıma bakın. O ona o arkadaşa buradan selamlar söylüyorum.
Ancak kız kardeşi hala geride bekliyor.
Eyvallah. Arkadaşlar bayağı bir bahçemi geliştirdim. Bayağı şeyler aldım. Arkadaşlar bu arada Grow a Garden'ı Berkay'la da oynayacağız. Arkadaşlar Berkay, Berkay'ı Grow a Garden'da trolleyeceğim. Arkadaşlar nasıl trolleyeceğim?
Bulmak hiç kolay değil ve obur hayvanlar arasında bu yüzden
Berkay ben hiç oyuna başlamadım. Nasıl oynanıyor diyeceğim Grow a Garden'ı.
sadece aslanlar ve sırtlanlar değil.
Berkay da biliyor zaten. Sonra bir girecek bahçeme bakacak arkadaşlar, trollemiş olacağım.
En sert rekabet başka türlerle değil, kendi içlerinde yaşanıyor.
Arkadaşlar yani bugün Berkay'ı troll... O, oha adamın bahçeye bakın. Berkay'ı trolleme videosu da çekeceğiz. Şuradan seedlere bakalım. İyi iyi. yirmi yedi saniye var arkadaşlar. Ben bayağı bir kastım yani. Video çekmeden önce arkadaşlar.
Büyük bir leş bulmak planla kazanmak.
Ben aslında biliyorum bu oyunu.
Aslanlar da sırtlanlar da karşılarına çıkan leşe hayır demez.
Oynadım da. Daha önceden. on iki saniye kaldı. Bekliyorum. Hala gelmiyor. Bu videoda
Onlarca su aygırı şarbon salgınında ölür.
anam ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Hay elli.
Ve çok büyük miktarda yiyecek çıktı.
Strawberry.
Tabii onu sindirecek mideniz varsa.
Şu, şu blueberry'leri de alalım.
O kadar çok yiyecek
Ama tomato. Corn. Corn'dan da çok az geldi.
suyun dilimini almasına gerek yok.
Dofelito. Bilmem ne bilmem ne, onlar yok. Arkadaşlar şu Giant Pinako. Hep bundan verdi bana adam.
Başka büyük günlerce yemek yemeye.
Ondan verdi yani. Abi sen takipçim sen eyvallah.
Ama çok yaşlılar ya da deneyimsizler bu konuda zorlanıyor.
İyi ki iyi ki
Tıpkı bu ihtiyar
kanalımı yani arkadaşlar o, o sayesinde yapabildim. Şöyle
Bu yaşlı aslan için salgın büyük
ekelim.
Artık avlanamıyor.
Bayağı güzel yaptım arkadaşlar bahçemi. Hiçbir şeyimi satmama gerek de yok.
Leş yiyen sırtlanları taklit
Niye bu kadar kastım diyeceksiniz. Videoda kasamaz mıydın diyeceksiniz. Arkadaşlar ben birazcık kasayım dedim, siz sıkılmayın diye.
krallık gururunu
üç dakika. Hiçbir şey yok. Corn var.
Ancak bu yemeğini paylaşacağı anlamına gelmez.
Corn ne yap?
Yaşlı da olsa güçlü izleri hala işini görüyor.
Şu ne? Twister bilmem ne. Oha, adamın adamın bahçesine bakın arkadaşlar. Binlerce şey var arkadaşlar. Bu bölümün devamının gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.
Ama timsah bunu saldıramayacağını
En sonunda bu serinin sonunda bunun kadar iyi şey yapabiliriz.
ve artık tehditlerine pabuç bırakmıyor.
Your fruit become moonlight. Abicim hala gelmedi mi?
Çaresi yok. Geri çekil.
Moonlight mı?
Erkek aslanlar çok daha genç yaşta ölür.
Benim farmımdaki bir şey moonlight mı oldu?
Çoğu da tam olarak bu şekilde.
Aa arkadaşlar!
Bu aslan da
Strawberry'lerim moonlight olmuş. Güzel. Hala mı? iki dakika.
derisi olmayan diğer aslanlara yiyecek bulmak.
Arkadaşlar ben burayı keseyim. Arkadaşlar beklerken biraz da şey meyvelerimi göstereyim. Blueberry'lerim var. Bambular aldım arkadaşlar. İki tanesi altın. Burada blueberry... O, o ne lan? Orange. Bu ne?
Yaban domuzlarından biri
He, orange. Ben bunu niye aldım ya?
yuvanın girişinde
Bunu satmayacağım ki ben. Neyse arkadaşlar gidelim satalım. Almamalıydım. Bahçem daha güzel gözüküyor.
Ancak aslan tehlikeli
O fruit in your garden mutant. Mutant mı? I want to sell my inventory.
Yaban domuzları bazen ailenin tüm neslini koruyabilmek için çok küçük bir yuva seçer.
Sat. Satsana oğlum şunu. Got anything to sell? I want to sell this. Here. Bin.
Aslında bir tuzağın içinde oturuyorlar.
Bayağı iyi tuttu. Arkadaşlar mutant olmuş bir meyvem mi var benim şu an? Bu ne? Strawberry. Strawberry, strawberry, tomato. Mutant olmuş bir şey mi var benim? Öyle de. A fruit your garden mutant to moonlight.
Kamelin ağzından firarisi saatlik sıkı bir efor gerektirdi.
Arkadaşlar bayağı moonlight oldu benim şeylerim.
İki yavru ve ikinci dişi kaçmayı başardı.
Ben satmayacağım şu an hiçbir şey. Arkadaşlar kırk iki saniye kalmış. kırk iki saniye bekleriz. Şöyle bakalım seedlerden gelmiş mi hala? otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir.
Bunca yorgunluğa değdi. Bu yaban domuzu onu en
Coconut'tan falan istiyorum ben ya. Apple falan da gelmedi, gelmiyor. Pumpkin de gelmiyor. Watermelon da gelmiyor. Daffodil var zaten bizde arkadaşlar. Corn falan gelmiyor ya.
sırtlanın davetsiz ziyaretçileri.
Ha, corn vardı. on dört saniye kaldı arkadaşlar. Bekleyelim.
İyi ise
on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, üç, iki, bir, sıfır.
sırtlana hiç saygı göster. Kararsız kalır. Bir yaban domuzuna saldırmaz. Bu çok iyi.
Ne geldi?
Sırtlanlar ve yaban domuzları yavrularını soğuktan ve avcı hayvanlardan korumak için çukurda saklar.
Neler gelmiş bakalım. Daffodil seed alalım hemen. Tomato'dan bir x kalmış.
Her ikisi de bir aslanın çukuru kazma tecrübesiyle yaşamak zorunda.
No stock, no stock, no stock, no stock. No stock, no stock, no stock, no stock.
Başka seçenekleri yok.
Bu ne lan? Ember Lilies. No stock. No stock. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Anca daffodil bilmem ne bilmem ne var sadece. Sıkıldım şunlardan ya, daffodil falan. Tomato. Blueberry. Şuraya ekelim. Blueberry dört tane almışız. Strawberry. Onu da şöyle araya ekelim. beş tane almışız. Tamam. Arkadaşlar lan. Şu adamınki çok şahane. Keşke bende de öyle bitkiler olsa. Şunun, şu adamınki de şahane. Here, here are seeds. üç dakika var yine. Arkadaşlar ya şu şu mesela hiç gelmiyor. Watermelon, pumpkin, apple. Bu da gelmiyor. Bu da gelmiyor. Bir kere gelseniz ne olur ya. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim. Kesin. Arkadaşlar yirmi sekiz saniye kaldı. yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç. Şunu istiyorum ya. Elder Strawberry, Giant Picone, Sugar Apple, Burning Bud Seed, Ember Lily Seed, Beanstalk. Bunlar falan çok güzel. Kakao, Pepper, Mushroom, e, Grape, Mango. Ne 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 geldi? Hadi. Hadi lan, güzel bir şey gelmiş olsun. Ne oluyor lan, niye kasıyor oyun? Neyse şunlardan da alalım ya. Ziyan olmasın. Niye alınmıyor lan? Hı. Arkadaşlar oyun biraz kastı, neyse. Lan adam ne yetiştirmiş? Yuh. Arkadaşlar adamın yetiştirdiği şeye bakın ya. Adam ne yetiştirmiş? Bence bizim bahçemiz de güzel ama onunki şahane.
Bunun bahçesi çok güzel. Benimkinden daha çok daha güzel. Cook mu? Pişiyorum. Hı. Bu ne? Arkadaşlar bayağı bir bekleyeceğiz. Keşke Robux'um olsa da şu oyuncunun meyvesini alsam. Şuradan tırmanalım. Hı. Şuradan. Şöyle arkadaşlar bambudan parkur yaptım kendime. Şu çiçeğe bir yakından bakmak istiyorum. Bu ne çiçeği? Sormasayım. Ne diyor? Gold fried bilmem ne diyor. Arkadaşlar hiçbir şey gelmiyor garden'a da. Şey seed kısmına da. Yani seed. Ha. Buradan havuç da alalım. Hadi havuç da alalım. Havuçları da ekelim. Adamınki gibi şöyle birazcık güzel olsun da. Şöyle aralara serpiştirelim. Adamınki aşırı güzel arkadaşlar. Niye morph alınmıyor bilmiyorum ya. Bakalım morph niye alınmıyor? Pet. Nereden alabiliriz? Arkadaşlar pet nasıl alınıyor? Bunu bileniniz varsa bana söylesin, ben bilmiyorum. Şu farenin tipe bak. Zibidi Zoytarı. Bu da çok güzel yapmış. Shop'ta ne var? Aha free. elli coins mi? Free. Go. Bu ne lan? Şey yirmi beş bin or Robux.
Arkadaşlar bu ne bilmiyorum. Gidip bakalım yine bir şey getirmiş mi bu? kırk saniye var arkadaşlar, sizi bekletmeyeyim. Arkadaşlar son on saniye kaldı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Neler geldi? on dört. Neler gelmiş bakalım. Domates. Onun dışında başka. Yok yok yok. No stock, no stock. Strawberry'lerden alalım. Blueberry'den alalım. Orange de yok. Hiçbir şey yok. Yine bir bok gelmedi arkadaş. Ama o ne, o ne lan? La adamın şeye bak. Benim yere kadar giriyor. Adam nasıl yetiştirdiyse o kadarı. Şöyle araları da şunlardan serpiştirelim. Tamam. Şunu şu şey neymiş bir bakalım. Bu buradan başlıyor. Hayvan kadar açık. Lan. Lan buranın çıkışı yok. Bank da koymuş. Garden. Bence bizimki de güzel oldu arkadaşlar. Şunlardan falan istiyorum. Nasıl aldılarsa onlar. Gerçi benden kötüleri de var arkadaşlar. Benden de kötü oyuncular da var. Moonlight. Şunu alalım. Moonlight bir de Frozen. Moonlight Frozen. Şunu Submit plan. Submit. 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 Cook. Ne olacak? Skip cooking. Yüzde otuz altı. He. Tamam, biri gidip biraz daha bir şey alalım. Tamam. Gidip bunları da verelim.
E, hiçbir şey eklenmiyor. Bunlara satalım o zaman. Sell. I want to sell my inventory. La oğlum diyor mu? I want to sell my inventory. Bir dakika. Adamın şeyine baksanız arkadaşlar. Benim farma giriyor yani artık adamın şeyi. Öyle bir büyük bir şey ki bu yani, bunu alsam adam ağzıma sıçar arkadaşlar. Satın şey Robux'la alsam yani adam çok kötü pis yapar beni. Çok Winder bilmem neyse. Bir dakika bekletmeyeyim size arkadaşlar. Oğlum diyorum ki sana elimde kürek var. Bak döverim seni. Seedler geldi mi? Fuh. Ha, arkadaşlar videoyu mu açmış? Adamla bir şey konuşuyordum da neyse. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olacak. Adamın mekana girdim çıktım. Bak oğlum kafana vurarım, arkadaşına söyle seedleri yenilesin. Yoksa götüne götüne vur.
Oğlum.
Hı. Ha bir.
Hadi kapat artık.
Yes geldi. Geldi geldi. Ya dur. Arkadaşlar hepsini alacağım. Blueberry'lerden de alalım. Orange'lerden de alalım. Bayağı gelmiş. Tomato. Corn hiçbir şey yok. Yok. Bunlardan hiç yok. Arkadaşlar tam şöyle ekelim. Tamam. Gidip bakalım başka bir şey var mı? dört dakika. Bana dört dakika sayaç başlatır mısın?
Ben.
üç dakika elli altı saniye. üç dakika elli beş saniye başladı. üç dakika elli saniye başladı. Saniye başlattım. Tamam. Arkadaşlar şu prizmatiği istiyorum. Abi bak. Ha, vallahi döverim. Elimde kürek var. Vallahi döverim. Getir şu seedleri artık. Yoksa gireceğim kafana kürekle hakikaten. Güneşin anında şurada çiftçilikle çalışıyoruz ya. Sıfır kişi beğenmiş. Niye? Hmm. Bir kere beğenseniz ne olur? Oğlum bu ne kadar daha büyüyecek? Adam hayvan kadar şey yapmış. Bitki. Ne kadar kaldı?
İki dakika.
Evet, iki dakika elli saniye. Arkadaşlar yine bekleyeceğiz, yine bekleyeceğiz. Lan ne kadar bekleyeceğiz abi? Lan ben ne aldım? Blueberry. İlk defa elimde görüyorum arkadaşlar oyunda. Ee, good anything sell diyor. How much this diyelim. I want to sell this. Here you. yirmi iki mi? Lan oğlum yirmi iki niye veriyorsun? Bak benim bahçe. Bakma. Benim çok kötü. Arkadaşlar şu an sadece dört kişi var oyunda. Onlar da çok iyi. O ne kadar kaldı?
Bir saat. Şey bir dakika yirmi saniye.
bir dakika elli sekiz saniye. Arkadaşlar sizi bekletmeyelim hadi. Videoyu. Arkadaşlar beş saniye kaldı. üç, iki, bir.
Erkek antiloplar bölgelerini rakiplerine kaptırmamak için her an burada. Yeter ki sıcağa dayanabilsinler.
Orange bilmem ne gelmemiş. Tomato. Aha arkadaşlar pumpkin.
Kimseyi rahatsız etmek istemez.
İlk defa farklı bir şey getirmişler.
Usluca parmak uçlarında yaklaşır.
Gidip şunları ekelim ya arkadaşlar.
Antilopların bir gözleri üstünde. Ama sırtlan onlarla hiç ilgilenmiyormuş gibi görünüyor.
Lan bu ne?
Sırtlan yanlarından geçerken istiflerini bozmuyorlar.
Arkadaşlar çok büyük bir blueberry ekmişiz. Sanırım çok yanlış bir şey yaptık. Arkadaşlar o hayvan <laughs> kadar büyük oldu la. Havuçları yiyor şu an.
Antiloplar belli ki ondan korkmuyor. Sırtlanın bu gerçek nasıl
Neyse. Şu havucu da yesek mi satsak mı? Satalım. Could anything sell diyor. I want. How much this? How much this word? elli altı verirsin. on blueberry'den daha çok verdi bu. I want to sell this.
Böylece sıcaktan
Elimden aldı ya. Tamam, şimdi son olarak bir seedlere bakalım. üç dakika diyor arkadaşlar. O kadar da bekleyemeyiz.
görünmüyor.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bahçemi bir daha gez... Oha. Arkadaşlar bu hayvan kadar büyümüş. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bye bye. Ha, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamamen odaklanmış olmalarına rağmen son derece
Hadi bye bye.